Selam herkese, yeni bir videodan Esenboğa'dayız. Dalaman'a uçacağız. Şahane bir Göcek tatili geliyor. Umarım keyifle izlersiniz. Dalaman Havaalanı'ndan Göcek merkeze nasıl geçir onunla ilgili size gidince bilgi vereceğim.
Aldık valizlerimizi.
Evet, valizlerimizi aldık. Bu arada Dalaman Havaalanı böyle küçük, çok portatif, çok kolay, tertemiz bir havaalanı. Portatif yani, çok tatlı. Şimdi Uber'den taksi sipariş ettik diyecektim. <laughs> Uber'den taksi çağırdık. Şimdi ona gidiyoruz. Bakalım ne kadar sürecek havaalanıyla Göcek'in arası. Biz şimdi otelimize geldik, giriş yaptık. Böyle çok tuhaf bir giriş oldu ama.
Evet, beklenmedik bir giriş oldu.
Direkt ana yoldan, hani böyle normalde otellere biraz gidersiniz, gidersiniz, güzel yollardan geçersiniz, öyle girersiniz ya. Yok, direkt ana yoldan otele girdik biz. Şimdi aşağıya doğru bir gideceğiz. Buggy ile inmek ister misiniz dediler. Biz de yok, bir yürüyelim, bir keşfedelim istedik. Geldik otelimize.
Evet, başlasın bakalım tatilimiz.
<laughs> Başlasın bakalım. Dediğim gibi otel videosunu ayrı yapacağım. Göcek videosunu ayrı yapacağım. Otel videomuzu da izlemeyi unutmayın. Havaalanında Uber çağırdık demiştim ya. <laughs> Oradan sıra alıyorsunuz ve çıkınca sıradaki taksiyle Uber yolculuğu yapıyorsunuz. Tabii taksici beyefendiler çok hoşlanmıyor bu Uber uygulamasından. Bize de onlardan hiç hoşlanmayan bir şoför beyefendi denk geldi. Haklılar ama aslında. İşte elin yabancısı gavuru diyor da elin yabancısı bir yazılım geliştirmiş, ben niye ona para veriyorum diyor. Haklı ama bizim için avantajlı oluyor. Size de söyleyelim. Havaalanından böyle Uber'le yolculuk yapmak isterseniz epey avantajlı.
Evet, Uber'in kendi kampanyaları da oluyor içerisinde ama Berfin anlattığı gibi işte %15, %20 gibi bir kesinti oluyor onlara. O da ondan şikayetçi ama işte bize de %50 indirim uygularsa tabii ki neden <laughs> tercih etmeyelim.
Evet, yani herkes tabii ki kendi cebini düşünüyor.
Evet.
Ama Uber'le epey bir makul bir fiyata gelmiş olduk. Mesafesi çok yok bu arada. 23 dakika mı sürdü Ekin?
Evet, öyle bir şey.
Yani 25 dakika gibi hesaplayın.
20 kilometrelik bir yol var. Ama tesis çok güzel ya.
Çok yakın. <laughs> Biz şimdi otele giriş yaptığımızı söylemiştik ya. Çok güzel. Böyle çok tatlı bir tatil köyü gibi.
Çok sakin bir yer ya şu an yani. Bu arada giriş çok garip oldu bizim.
<laughs> Ya şimdi biz şeye alıştık amca.
Amcayla muhabbete daldık.
Yani şimdi biz diğer Rixos'larla karşılaştırdığımızda gerçekten burası aslında lüks bir tatil köyü gibi. Lüks bir otel gibi düşünmemek lazım. Mesela girişte bizi şampanya ve çikolatalı çilekle karşılamadılar. <laughs> Nasıl olur?
Antalya'daki gibi değil, evet.
Mesela biz yıl dönümümüz için buradayız. Anlatmaya çalışıyoruz. Beyefendi sanırım İngiliz. Çok anlaşamıyoruz. Balayı bize evlilik cüzdan göster diyor. <laughs> Davet göster diyor. En son anniversary diye böyle böyle <laughs> anlatmaya çalıştık. Aa tamam tamam ama olmaz dedi mesela. Hani böyle giriş biraz bakalım. Biz böyle çok her şeyde bir kötü bir şey arayan insanlar değiliz. Diden bir insanlar değiliz. Her şeyden keyif almaya çalışıyoruz. Bakalım size de burayı çok güzel tanıtacağız. Bu arada hava çok iyi.
Hava beklediğimizden evet.
Ankara'da 15 dereceydi. Burada iki katı bir sıcaklık var. Güzel bir nem var bunaltmayan.
Gerçekten rüzgar hani şöyle bir öptü bizi. Güzel bir hava var burada.
Bakalım odamız henüz hazırlanmamış. Odanın hazırlanmasını bekleyeceğiz.
Ondan önce bir kahvaltı yapalım dedik.
Ah, ay suya bastım, ne oldu? <laughs> Erken bir check-in istedik. Çünkü tesiste boşluk var yani gözüküyor. Erken bir check-in istedik. Bakalım göreceğiz. Bayağı tatil köyü.
Çok
Huzurlu, otur kitabını oku.
işte şu an sadece senin sesin çıkıyor. Ben ondan tedirginim. Volendam'da gibi hissediyorum kendimi.
Aşkım. Bir de şey ilk izlenim yaş ortalaması yüksek burada. Fark ettin mi?
Evet, yorumlarda da vardı zaten bu da. Berfin az önce size anlatırken fark etmedi gerçekten, yani kuşlar bile ötmüyor, bir tek Berfin'in sesi çıkıyordu.
Olur. Yemeğimizi yedik. Şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Limandan yani marinadan pardon. Marinadan yürüyeceğiz. Teknemiz oradaymış. Ona bineceğiz.
Let's slow it all the way down, babe.
Kolay gelsin.
Yeah, just breathe with me. We don't need no weekend plan, no passports, no sunset sand. Just you, that oversized tee and your head on my chest, baby, that's luxury. You light the candles, I pour the wine. You hum a tune, I fall in line. Tonight we ain't fighting time, just let the silence say you're mine. Girl, the world too loud, always gotta perform. But here in your arms, I'm finally warm. I don't need to No thrill. I just want
Şimdi artık tekne turumuzun sonuna geliyoruz. 3 koyda durduk, denize girdik. Biraz da denizde seyir yaptık. Çok keyifliydi. Yani biz çok memnun kaldık. Burada da ikramlarınız var. Ufak tefek atıştırmalıklar, içecek şeyleriniz var. Alkollü, alkolsüz. Bence bu otele gelecekseniz bu sezonda mutlaka katılın.
Ya hep bunu konuşuyoruz, hep bunu söyledik aslında.
Ses almıyor bence mikrofonun.
Tamam, şöyle yapıyorum o zaman. Hep bunu söyledik, hep bunu konuşuyoruz aslında. Yani bence bu oteli gerçekten Rixos yapan bulunduğu koy ve çalışanlar diyebiliriz. Çünkü onların ilgi alakası ve deniz oldukça güzel. Yani şu tekne turu bile gerçekten çalışanlar sayesinde bu kadar güzel.
<laughs> Rüzgardan kameraya döndü.
İkramlar vesaireler hani tamam evet kalite çok iyi değil. Yine üstüne basarak söylüyoruz. Ama dediğimiz gibi denize ve çalışanlardan aldığınız keyif zaten her şeyi kapatıyor diyebilirim açıkçası.
Aynen öyle. Yani içtiğimiz şeylerden memnunuz tabii ama bir şeyler yiyoruz mesela, memnun kalmıyoruz. Sonra denize giriyoruz, diyoruz ki tamam ya bir şey olmaz. Deniz çok güzel. Deniz nötrlüyor yani o kötü şeyleri.
Az önce işte burada bir çiftle tanıştık hatta. Aynı şeyleri konuştuk. Yani mesela Belek'e, Antalya'ya gittiğimiz zaman evet orada mesela deniz bu kadar güzel değil ama orada da hizmet çok farklı.
Evet, çok tatlı bir çift. Eğer izlerlerse onlara da çok selam buradan.
Buradan selam olsun.
Çok memnun olduk. Yani hani sadece biz mi böyle düşünüyoruz gibi tabii ki konuşmak istedik ve herkes neredeyse bu fikirde.
Evet. Ama güzel bir tekne turuydu. Şu an tekne turundan açtık kaydı tekrar unutmayalım diye. Gerçekten yaşadığımız tecrübe, keyif oldukça önemliydi bizim için. Siz de bunun için paylaşmış olduk. Güzel bir tecrübe.
Tekne turu çok çok keyifli. Dediğim gibi buraya bu mevsimde gelirseniz bu otele mutlaka bir değerlendirin. Öncesinde rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Rezervasyonunuzu yaptırın. İşte bir gün önceden yaptırıyorsunuz. Ya sabah ya öğleden sonra turu var. Mutlaka katılın.
Sabah 10 ve akşam üzeri 2.30. İki tur oluyor ama çok yoğun olduğu için muhakkak önceden tur için bir rezervasyon yaptırın. Bu size verdikleri bir application var. Yani uygulama üzerinden yapıyorsunuz bunu. Muhakkak geldiğiniz zaman bunu göz ardı etmeyin. Katılın bu tura.
Evet, biz çok memnun kaldık. Şimdi otelimize dönüyoruz. Tekrar sizinle gittiğimiz bir yerler olursa farklı gördüğümüz şeyler sizinle paylaşırız. Umarım siz de keyifle izliyorsunuzdur. Bu ana kadar keyif aldıysanız ve size güzel şeyler gösterebildiysek beğenip abone olursanız ben çok mutlu olurum.
Şu aşağıda.
chill.
Let's just chill, no pressure, no rush. Wrapped in this moment, feeling your touch. Turn the lights low, let the record spin. Let our heartbeat set the rhythm within. Let's just chill, no need to pretend. No status, no show, just lovers and friends with
Şimdi sizinle güzel bir Göcek turu yapalım. Sabah da yapmak istiyordum ama o kadar sıcak ki. Ve biz akşam gittik, bir çekim daha yaptım. Sadece ben mikrofonumu yanlış taktığım için tekrar çekmek istedim. Akşam Göcek turu yapacağız. Akşamı çok daha güzel bu arada, aklınızda olsun. Şöyle güzel ne varmış ne yokmuş her şeyi detaylıca bir göstereyim size.
With every breath I feel more real, so come close, baby, let's chill. The city got noise and glitter dreams, but I trade them all for quiet streams of your laugh spilling into the night like honey dripping in low light. You wear peace like perfume, sweet. You speak soft and make me complete. Let's stay right here, don't need a scene. You and me in this warm routine. The world don't slow down.
Şimdi geçerken balıkçıların fiyatlarına baktım. Mikrofonu konuşuyorum. Umarım iyi geliyordur sesim. Balıkçıların fiyatı Bodrum'dan bence epey uygun. Sence Eko?
Bayağı farklı. Şu an sanırım en kalabalık mekanın önünden geçiyoruz.
Candır mı?
Evet, Can.
Buradaki birkaç balık restoranı var. Hepsi çok güzel duruyor ve yoğunlar, dolular. Şey için açtım fiyat bilgisi, hani böyle az çok aklınızda oluşsun diye. Mesela kalamar tava 550-600 lira gibi. Tek rakı 300 lira, şarap 400 lira. Bodrum'dan çok çok ucuz. <laughs> Ama kıstasımız şu olsun ki Ankara'dan da ucuz. Şimdi ben Göcek'te çok özel restoranlar olduğunu biliyorum. Epey özel restoranlar var. Onlar tabii ki farklı fiyatlara sahip. Ama buradaki bu genel olan restoranlar gözünüzü korkutmasın. Çok cici ve gayet makul fiyatlara var bir şeyler. Menü gördüm. 4 meze artı 50'lik mi 35'lik mi yazıyordu rakı? <laughs> Öyle bir setup menüsü 2500 lira mesela. Bu arada Pizza Lokal, işte Ankara'da olan bir restoran. McDonald's var zincir restoran olarak. Starbucks, Kahve Dünyası. Bunların hepsi var, aklınızda olsun. Yani bence her bütçeye uygun şey var Eko burada.
Evet.
Mikrofonu yok bu arada.
Evet, biliyorum. Herkesin isteğine uygun.
Ama bir ızgara kokuyor. Bir de tokuz ya, o kadar tatlı gelmiyor ki şu an bu koku. Çok ızgara kokuyor her yer. Rüzgar almıyor.
Herkesin isteğine uygun.
Aşırı nemli.
Kesin.
Böyle <laughs> <laughs> Ekom söyle.
Kesinlikle kesinlikle ya. Şu an duman boğdu beni. Öksürmemin sebebi o. Her kesime hitap eden şeyler var yani tekneyle geldikten sonra.
Evet ya, hani böyle gözünüz korkmasın göcek möcek diye.
Yok.
Ben şeyi de biliyorum, hani biz şu an Rixos'ta konaklıyoruz. Onun da videosunu ayrıca yapıyorum ama pansiyon falan gibi şeylerin burada bir tık üst olduğunu biliyorum. Hani yüksek fiyatlı olduğunu biliyorum. Ama diğer kalan şeyler bence herkesin kesesine uygun var. Şimdi biz sahil yolu boyunca yürüdük. Dimari'nin oraya doğru yürümeye çalışıyoruz. Bu arada hızlı hızlı işte hiçbir şeye bakmadan, oyalanmadan yürüyüp döneyim derseniz 10 dakika sürer değil mi Eko?
Evet. Çok
O kadar küçük, böyle şirin bir koy. 10 dakikanızı almaz yani. Şimdi iç tarafına gireceğiz. O mağazaların, güzel butiklerin olduğu yere. Orada tabii sınırsız 1-2 saat geçirirsiniz. Ama işte 10 dakikada yürürsünüz ve dönersiniz. Öyle düşünün. Şimdi Starbucks'ın önünden geçiyoruz. Starbucks dediğim gibi kahve dünyası, Caffè Nero hepsi var. Yani kolaylıkla ulaşabileceğiniz çok fazla yer var. Bize verdiği ilk vibe, şimdi biz otelde çok keyifliyiz ama Göcek'e yürümeye çıktığımızda dedik ki yani o kadar da abartıldığı kadar bir şey yok burada, değil mi Eko?
kesinlikle öyle yani biraz daha detaylı baktığımız zaman içeride olan mağazalar olsun, işte işletmeler olsun. Her kesime hitap eden mağazalar. Evet, koylarda çok güzel bir deniz var ve genelde tekneler bu sebeple tercih ediyorlar ama onun dışında hani karada bir turizm burada beklenemez bence.
Yani o da şöyle, nasıl biliyor musunuz? Mesela Helly Hansen, Columbia falan direkt tekne turizme, tekne kültürüne uygun şeyler var. Ne bileyim böyle alışveriş yapılabilecek çok güzel kasaplar, balıkçılar, manavlar var. Ama bir nasıl kıyaslayayım? Hani marinası olduğu için bir Yalıkavak gibi bir klaslığı yok bence.
Slow down, always running late. But with you, baby, I meditate. I don't need to chase no thrill. I just wanna chill. Let's just chill, no pressure, no race. I fall forever in your face. Dim the noise, turn up the soul. You and me in this sacred hole. Let's just chill, don't need to impress. You're my peace, you're my rest. In your love, I start to heal. So come Close, baby, let's chill. No drama, no
Geçen geldiğimizde Kuşi Boyaz'dan bu gümüş ve altın atölyesinden güzel bir yüzük almıştım. Size de önereyim. Böyle çok tatlı ürünler var. <laughs> Bakabilirsiniz oraya. Tatlı bir yer. Çok da tatlı sahipleri var. Güzel takıcılar var burada.
go. No need to escape. Just stay right here. Let the night take shape. We got time, we got love to feel. So let's do nothing. Let's chill.
Markayı gördün mü?
Mm-hmm. Yeah, baby.
Şimdi burada epey araştırıp bildiğim Servet diye bir mağaza var. Tahin, helva ve <laughs> Türk kahvesi lokumlarıyla meşhur. Böyle birkaç hediyelik bir şey alacağız. Sizin de aklınızda olsun, size de göstereyim zaten. Türk kahvesi ve tahin helvası bayağı övülüyordu. Buralara kadar gelmişken tabii ki hepimiz hayal kurarız. Bu evim olsun, şuyum olsun. Hemen bir emlakçı gördüm. Size birkaç bilgi vereceğim, tamam mı? Emlak vitriniyle ilgili. Bakalım fiyatlar neymiş. Hadi bakalım. Portville'de bayağı bir yer var satılık. Aidatları mı ödeyemiyorlar nedir? Hepsi satmış. Baksana Ko.
Evet, hepsi.
<laughs> Buradakilerde fiyat yok. Yandakilerde var mı? Ben geçen günlerde de yine bakmıştım. En uygunu 560 bin euro mesela.
Bunlar da var.
Portville'lerde yokmuş.
Var mı bilmiyorum.
Aa, var. 52 bin Türk lirası. Hayır, 52 bin.
52 bin.
52 milyon Türk lirası.
Yine aynı bak. 36, 64, 120.
36 milyon, 64 milyon, 120 milyon. En uygunu 6 milyon, şurada bir tane daire gibi bir şey var. 3 yatak odalı. <laughs> Size hemen çevirip göstereyim mi? 60 milyon. 130 milyona böyle bir çiftlik gibi bir yer var. Bir göstereyim, siz de bir bakın.
Bu arada aşırı güzel yerler. Biz isteyelim, Allah büyüktür diyelim. Neden olmasın? <laughs> Burada az olduğu için, hakikaten az olduğu için çok pahalı.
Yargıcı burası bak.
Ya çok küçük, girmeyeceğim sanırım.
Dün söyledim. Hepsi mağazaların küçük diye inanmadı. Çünkü giren insanların hemen hepsi çıkıyordu.
Hı hı.
Dedi ki sen aldırmak istemiyorsun, girmeyeceğim ben. Tamam girmeyeceğiz falan yaptı. Yine girdik inanmadığı halde. Baktık ve gerçekten küçük mağazalar.
Ya Ekin'in çok sevdiği mağazalar var. Tamam, Vakorama falan. Bir girelim dedim, belki bir şey bulursun. Hakikaten hiçbir şey bulamadık.
Abi ön taraf zaten şey restoran.
<laughs>
Restoranların hemen arkası şeyler, mağazalar. Onlar da ufacık.
Ufacık tefecik, içi dolu turşucuk. Bir en büyüğü şu bizim aldığımız şeyler.
Lokumcu.
Lokumcu <laughs> aynen. Böyle bakın şu an tam olarak şu an çıktım. Çarşı şöyle arkamda kaldı. 5-10 dakika yürüyerek hakikaten bitirirsiniz. Sahil kenarına gidelim mi Eko?
Gel şuradan ineceğiz. Orada
Tamam. Yani ihtiyaca yönelik her şeyi bulursunuz ama ufacık bir yer. Böyle tatlı, şirin. Hani aklınızda öyle oluşsun. Böyle Yalıkavak gibi falan kıyaslayacak olursak devasa ya da böyle çok iyi markaların olduğu aşırı alışveriş yapmak isteyeceğiniz bir yer değil.
Kaptan gel.
Restoranlar falan da o şıklıkta değil.
Değil. Güzel balıkçılar var. Yoğunlar ama ihtiyacı karşılayacak tarzda sanırım çoğu. Diğer mağazalar da aynı şekilde. Yani geldiğinizde dediğim gibi hiçbir şey bulamayacağınız bir şey olmaz. Çünkü her çeşit için bir mağaza var. İşte kişisel ihtiyaçlar için bile mağazalar var. Ama
Şimdi çıktık çarşıdan. Tekrar restoranların olduğu yerden otele doğru yürüyeceğiz. Daha sakin bir yerde oturup <coughs>
<laughs> hep ızgaralar hep. Sanki bu fıstık gibi.
ay boğuluyordum.
Bu fıstık fıstık.
Fıstık, benim fıstık. <laughs> Dostlar şimdi çok ses var. Her restorandan ayrı bir müzik geliyor. Otele gidip oturup bir kritik yapalım.
Şimdi Dalaman Havaalanı'na geldik. Artık Göcek'e veda ediyoruz. Bu arada Göcek'ten Dalaman Havaalanı ne kadar sürüyor? 20-25 dakika sürüyor. Bu sefer normal taksi çağırdık. Uber yoktu çünkü. Uber bulmak burada biraz zor, aklınızda olsun. Onu da 1100 lira tuttu. Öyle aklınızda bir oluşsun fiyat. Yakın yani, zor değil oradan Göcek'ten Dalaman'a ulaşım. Ama şu kapatmadan önce ufak bir kritik yapayım, bir dedikodu yapayım. Böyle Göcek'i çok kafanızda büyütmeyin. Böyle çok, çünkü biliyorum biz de öyleydik. Aa Göcek falan olmayın. Evet çok güzel, evet doğası falan da çok güzel ama yani mesela Bodrum'daki, Antalya'daki turistin ben gözünü seveyim. Çok kaliteli insanlar oluyor. Burası bence öyle değil. Yani dediğim gibi çok gözünüzde büyütmeyin. Çok beklentinizi büyük tutmayın. Doğası güzel, samimiyeti güzel. Bunu bilerek gelin. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım size de böyle biraz yol gösterici olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarda eleştirinizi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın.